La lay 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 la lay. Lay la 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 lay. Olmasın hiç hüzün keder, gerçeğe dönsün hayaller, halimiz fukaradan beter. Gülmüyor hiç bu yüzümüz, sensiz geçmiyor günümüz, umutlarla bitti ömrümüz. Şampiyonluk gelsin yeter, gönül ikincilik ister, patlar o zaman bak ibneler. Elveda de Bergama'ya, selam olsun Elazığ'a, her faşiste bir yumruk daha. Lay la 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 lay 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 la lay la lay. Lay la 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 lay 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 la lay la lay la lay la lay. Olmasın hiç hüzün keder, gerçeğe dönsün hayaller, halimiz fukaradan beter. Gülmüyor hiç bu yüzümüz, sensiz geçmiyor günümüz, umutlarla bitti ömrümüz. Şampiyonluk gelsin yeter, gönül ikincilik ister, patlar o zaman bak ibneler. Elveda de Bergama'ya, selam olsun Elazığ'a, her faşiste bir yumruk daha. Lay la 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 lay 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 la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay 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 la lay la lay la lay la lay.